Bugünkü videoda Peak Design çanta incelemesi yapacağım ama önce kapıyı tamir etmem lazım. Herkese merhaba tekrardan. Kaç videodur sesle ilgili sıkıntılar yaşıyordum. Odamın kapısı bozuk olduğu için hiç tam kapanmıyordu. O yüzden hiçbir zaman çok temiz bir kayıt yapamadım. Bu videoya özel olarak da şöyle bir şey yaptım. Görebildiğiniz gibi mikrofon her zaman olduğundan aşırı yakın. Çünkü yeni mikrofonun sesini çok sevdim en son videoda incelediğimi. Bundan sonra sadece bu videoyu kullanmayı düşünüyorum eğer kablosuz bir şey gerekmezse. Çünkü yüksek ses kalitesi bayağı hoşuma gitti. Bugünkü videoda benim en son indirimden aldığım Peak Design çantasını inceleyeceğiz. Ve genel olarak Peak Design ürünleri çok pahalı oluyor. En pahalı çantası örneğin 290 dolar sanırım. Bir ekipman çantasına 290 dolar verilir mi bunu tartışacağım. Benim aldığım model Sling 3 litre modeli. Bu en son tanıttığım modeller. Normalde 80 dolar olan bir model bu da. Bu da ucuz değil, pahalı. Ve ben yıllardır aslında Peak Design ürünlerini takip ediyorum. Çünkü tasarımları ve özellikleri çok hoşuma gidiyor. Sadece fiyatları çok pahalı olduğu için hiç almamıştım. Ama bunun 80 dolardan 60 dolara düştüğünü görünce almak istedim. Çanta hakkında ilk bahsetmem gereken şey malzeme kalitesi. Peak Design markası hakkında bilgisi olmayanlar için şöyle kısaca özetleyebilirim. Peak Design ekipman çantalarının, aksesuarlarının Apple gibi bir şeydir. Sadece fiyat olarak Apple gibi değil, her zaman en pahalı genelde çantalara sahip oluyorlar. Ayrıca malzeme kalitesi ve yeni özellikler olarak da en bilinen, en pahalı ve en gözde markalardan biri. Bendeki dediğim gibi Sling 3 litre modeli. İlk olarak bu çantanın diğer çantalara kıyasla malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Ama bunu kamerada gösteremem. Ama sesini duyabilirsiniz.
Çantanın ön tarafında basit bir fermuar var. Buraya ufak şeyler koyabilirsiniz. Örneğin benim powerbank'im gibi. Bu powerbank'in özelliği ise herhangi bir kabloya ihtiyaç duymadan bu ahtapot gibi vantuzlarıyla telefonunuza yapışarak kablosuz bir şekilde şarj etmesi. Bu sayede cebinize koyup kullanmak gibi bir sıkıntınız olmuyor. Çok pratik oluyor. Ve çantada bir de asıl girişi var. Bunlardan bahsetmeden önce bu kollardan bahsetmem lazım. Bu kollar görebildiğiniz gibi metal bir toka var ve bunu istediğiniz açıda rahatça kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bunu iki şekilde sling olarak kullanabiliyorsunuz. Normal omuz çantası olarak kullanabiliyorsunuz. Bir de belinize bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Ve bunlar için kemerin uzunluğunu değiştirirken normalde fazla kemer her çantada sallanırken adamlar bunun için bile bir göz yapmış. Fazla kemeri buraya koyabiliyorsunuz. Bu sayede hiç rahatsız etmiyor. Gayet minimal ve güzel görünüyor. Çantanın içine geçmeden önce arka tarafında böyle bir tutmak için yer var. Bunun dışında çantanın altında dört köşede de ekstra ekipman bağlayabilmek için şey var. Bunun kayışları da içinde geliyor. Buna takarak istediğiniz büyüklükteki tripodu taşıyabiliyorsunuz. Bu çanta Peak Design'ın en küçük çantası olduğu için küçük tripodları taşımak daha mantıklı geliyor bana. Şimdi çantanın içine bakabiliriz. Bu benim sahip olduğum 6. fotoğraf çantası falan sanırım. Ben fotoğraf makinesi satarken bazen eğer yanındaki çanta ucuzsa fotoğraf makinesiyle birlikte sattım. Ve şunu söyleyebilirim. Bu benim her zaman kullanacağım çantam değil. Sonuçta benim Brevite çantam var. Full boyutta bir sırt çantası. Ekipmanlarımı daha çok onda taşıyorum. Ama bu benim hayatımda gördüğüm açık ara en kaliteli çanta. İçini ayrı kısımlara ayırmak için böyle bölmeler var ve bölmeleri yarım şekilde katlayabiliyorsunuz ya da tam katlayıp üstüne bir şeyler koyabiliyorsunuz. Ya da normal olarak kullanabiliyorsunuz ve bunlar çok sağlam bir şekilde velcro ile tutturulmuş. Bunun yanında içinde iki tane küçük göz var. Bunlara da bahsettiğim klipsleri koydum ben. Ama istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz, kamera bataryası gibi. Onun dışında kapakta çok küçük bir fermuarlı kısım var. Kapaktaki fermuarlı kısmın içine de 3 tane batarya ya da AirPod 2 batarya gibi şeyler koyabiliyorsunuz. Benim ne taşıdığıma gelirse ben bunu şunun için aldım. Ben normalde zaten sırt çantasını çok kullanan ve rahat eden biri olduğum için bu benim normalde kullanacağım çanta olmayacak. Sadece arada sırada sırt çantasını da almak istemiyorum. Çok hafif taşımak istiyorum. Bu zamanda Sony A7 III, 16-35 GM lens ve mikrofonum buna anca sığıyor. Hatta böyle biraz daha 1 santim 2 santim daha büyük olsa sığmazdı. O yüzden çok hafif ekipmanla dışarı çıkmak istediğimde bunu kullanacağım. Şimdi gelelim önemli soruya. Bu çanta 80 dolar eder mi? Şahsen ben indirim olmasaydı bu çantayı almayı düşünmüyordum. Çok uzun süredir sürekli inceliyordum ama fiyatları pahalı olduğu için hiç düşünmedim. 60 dolarda da yine pahalı. Aşırı uygun bir şey değil. Sadece eğer ekipmanlarınızı sadece taşımak için pratik bir çanta istiyorsanız ve çantanızın nasıl göründüğü çok da sizin için önemli değilse Bu çantayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer benim gibi böyle farklı çeşitteki çantalardan hoşlanıyorsanız ve ekipman çantaları ilginizi çekiyorsa bu çantayı tavsiye ederim. Ve bunun büyük modellerinde bir sürü modeli var. Örneğin bunların en pahalı modeli 290 liraydı videonun başında dediğim gibi. Ve Everyday Backpack versiyon 2. Şahsen Türkiye'ye uygun bir fiyata gelseydi benim kesinlikle alacağım bir çanta. Ama Türkiye'de ne yazık ki satışı yok ve fiyatlar da hiç uygun değil. Evet, bahsettiğim gibi herkes için uygun bir çanta değil ama eğer siz de böyle şeyleri seven biriyseniz kesinlikle memnun kalacağınızı düşünüyorum çantadan. Yine videoyu kapatmayı unutmuşum. Videoyu bitirmeye geldim. Video bu kadardı. Eğer karantina vlogları hoşunuza gidiyorsa kanalı takip ederseniz çok mutlu olurum. Videoyu beğenirseniz de bu benim için çok iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.